Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pojavlauncher'da hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün Pojavlauncher'da duyduğunuz gibi hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ee, ben böyle birkaç eşya toplamıştım. Açlığım da zaten azaldı. Acilen bir yatak yapmam lazım. Bekle. İlk crafting table yapayım. Arkadaşlar bunu kullanması çok zor. Kolay da. Tamam mı şimdi? Sonra kullanması neden bu kadar zor ya? Neyse şimdi yatağımıza gerek yok. Direkt chat, chatten yapmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Yoksa e, bunda biraz zor bulmak. Set die. Şöyle e, birkaç canlı bulmamız lazım. Bekleyin, elmas kılıç alayım elime. Açlığım azaldığı için koşamıyorum zaten. Arkadaşlar bekleyin, ben hemen bunları da keseyim. Yanlış yere girdim ya. Arkadaşlar bu arada yakında Pojavlauncher'ın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Arkadaşlar yüklenmesi de çok kolay bunun. Açlığımı biraz doldurayım arkadaşlar. Maalesef e, çiğ yemek zorundayım bunu. Çünkü karnımın doyması lazım. Tamam. Şimdi full yürümem lazım. Çiğne keti.
Burada da var. Arkadaşlar eğer ki ölürsem e, kaybediyorum. Şimdi aşırı fazla ot var arkadaşlar. Bir, bir köy bulayım da arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunun yakında size nasıl indirildiğini göstereceğim. Yakında size nasıl indirildiğini göstereceğim. Şimdi bunları atayım arkadaşlar. Şimdi bunun yakında size nasıl indirildiğini göstereceğim. O zaman videomuz bu kadar. Eğer ki beğendiyseniz abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. O zaman iyi seyirler arkadaşlar.